Evet arkadaşlar, merhabalar. Şu anda Emin'le birlikte Metro City'ye geçeceğiz. Metro City burada Galip Öztürk'ün yaptırmış olduğu bir AVM. Büyük bir AVM'de, güzeldi. İçinde neler var? Fiyatlara bakacağız. Farklı ürünler neler var? Onlara bakacağız. Yiyecekler vesaire vesaire. Geçelim, neler varmış görelim. Şu anda İrakli'yi bekliyoruz. İrakli Gürcü vatandaşı, zamanında Türkiye'de çalışmış. Ona Hasan diyoruz biz bu arada. Kendisi gelecek, bizi alacak ve götürecek. Türkçesi gayet iyi. Sağ olsun bize burada çok yardımcı oluyor. Evet. Bir video alıyoruzdur. Ha?
Adam bekliyor.
Ha, adam bekliyor. Evet, Hasan abi bizi aldı. Metro City'ye geçiyoruz. Ha?
Tekerinden başla.
Yok, keseceğiz onları, önemli değil.
Hasan değil, Irakli değil.
Ya Irakli da tamam onu.
Hasan sen biliyorsun sen.
<laughs> Tamam. Evet, Irakli <laughs> bizi aldı. Şu anda Metro City'ye geçiyoruz. Merhabalar. Irakli Türkçe de biliyor. Şimdi böyle böyle konuşunca biz şey yapıyoruz. Geriliyoruz, tamam mı? Alışık değiliz böyle. Ne diyeceğimizi de bilmiyoruz. <laughs> Dünden beri 2 gündür videolar çekiyoruz Gürcistan'da. Bakalım nasıl olacak. Sen bize ne demek istersin Irakli Bey?
Her şey iyi olacak. Her şey iyi olacak. Can olsun da.
Peki Gürcistan'da neler yapalım? Var mı bize tavsiyelerin?
Ne bileyim kardeşim ya.
Nasıl ne bileyim ya? <laughs> Sen İstanbul'a gelince bir sürü yapacak şey var. Burada da vardır illaki. Hadi ben biliyorum da şimdi orada insanlar bilmiyor. Yani Irakli'yi tanıtıyoruz şimdi. Hadi Gürcistan'da tanıtıyoruz.
Biliyorsa kendi kafanı göre yapalım işte.
<laughs> Yapalım.
Akil abi geleceksin diyor, doğaçlama takılacaksın diyor.
Bu arada Irakli Türkiye'de çalıştı, Yunanistan'da çalıştın, Ukrayna'da çalıştın. Daha nereler vardı?
Yeter abi.
Yeter. <laughs> Yeter daha o kadar, aynen. <laughs> Bir de Gürcistan, Rusya'ya gittin mi öyle? İş için. Rusya'ya da git. Yetmiyormuş demek ki bak.
Rusya, Azerbaycan.
Azerbaycan, Yunanistan, Suriye, Irak,
Ben sana söyleyeceğim. Yunanistan, Suriye, Irak. Azerbaycan'ı dedik.
Yok, Azerbaycan 4 oldu. Ukrayna 5, Türkiye, Rusya 6, Türkiye zaten değil.
Türkiye zaten.
Türkiye 7, Gürcistan 8 yani. <laughs> Ne oluyor? Erti, Ori, Sami, Otri, yok. Futi, eksi Şividi. Aynen.
Bir sürü farklı ülkede çalışmış Hasan abi. Bah, yine Hasan dedik. Bir sürü farklı ülkede çalışmış Irakli.
Orada mı para istiyor şimdi, anlamadım ki.
Göreceksin. Tabii. Aynen. <laughs>
Ya kardeşim. Hayat öyle de hazır olarak. Burası mesela çok ucuzdu zamanında. 50 dolar, 100 dolar. Şimdi aynen şimdi 400 dolar, 500 dolar, 600 dolar.
Metrekare mi? 50 dolar. Oo, kaç katına çıkmış.
Buna bak, buna bak.
Şuralara.
Burada her burası hep boştu. Şimdi bir bakacağım.
Buralar.
Sen buna bak. Hep boştu bak.
Ama ben daire aldığım zaman burası yoktu bunlar işte de.
Sadece küçük küçük evler var. He. Bu mesela hep yeni mesela.
Aynen. Baksana. %0 şey diyor. Ops. %0 townhouses finished. Ne demekse. Şöyle güzel işte, adamın ne güzel burada ufak yeri var.
Adamın ne güzel ufak yer değil ki 5000 metrekare adamın yeri.
Böyle. Gerçi büyük değil mi adam?
Onun için orada bir şey.
<laughs> Hani bunların yanında ufak kalıyor, tamam mı?
Bunların yanında tamam da şimdi o adam onun için satmıyor da o böyle koşuyor. Çok para istiyor.
Tabii tabii.
Çok para istiyor. Çok.
Orası değerlidir yani, baksana.
Aynen.
Şurası hemen plaj. Şöyle kocaman residence'lar var. Şöyle göstereyim.
Burada da vardı şey.
Burada yeni yapılıyor.
Gelelim.
Orbiler ileride değil mi?
İleride. Gelelim de.
Evet, ufak bir Batum turu yaptık. Burası eski Batum değil değil mi? Yeni, ne deniyor buraya?
Yok, burası yeni bulvar.
Eski Batum. Yeni taraflar. Eski Batum
Yeni bulvar diyorlar şimdi.
şeylerin olduğu taraflar eski Batum.
Aynen.
O caminin olduğu taraflar. Yurilerin olduğu taraflar.
Aynen. Arada dışarıya çekeceğim dedim ben. Herhalde dışarıya.
Burasıydı değil mi Metro City?
Burası.
Tabii şöyle dışarıdan da gösterelim. Tam olarak böyle bir yer yapmış. Galip Öztürk'tü yapan kişi.
Çünkü
Evet, Metro City'ye geldik. Şöyle gösterelim. İçerideki fiyatlara ve ürünlere bakacağız şimdi. Bakalım neler varmış göreceğiz içeride de. Evet, Mr. Irakli ile birlikte <laughs> geçiyoruz. Emin? Geriden geliyor Emin de. Evet, şimdi metronun içerisindeyiz. Öyle.
Hat istiyor musun?
Hat alalım.
Onu soracağım diyor.
Aynen. Gürcü hattı alalım.
Arası var.
7,5-8 lira. Böyle kocaman.
Carrefour'u burada da var. Ne istiyorsun?
Yine bir LC Waikiki var burada. Arka tarafta. Carrefour'a geçelim. Buranın şunları meşhur. Bunların adı Hinkali miydi? Neydi?
Bilme.
Ha?
Bilmeni Hinkali.
Bilmeni Hinkali. Bilmeni.
Hinkali'nin küçük.
Ha, dondurulmuş satılıyor. Şunlar aynen.
Bunlar Hinkali.
Hinkali. Fiyatlar 8.95, 8.70, 12. Tabi bunlar peynirli peynirli ya da şeyli değişiyor. Alkol fiyatlarına geldiğimiz zaman herhalde şu bizim Monster içecek. Birebir aynısı. Gorilla Monster olmuş bizde. 4.95 lira, 7 lira, 7 lira, 3.75, 2.95'e var. <clears throat> 2.90'a var. Evet. 21.95'e bu bir vodka. <clears throat> Absolut 30 lira. Evet, 20 liraya burada yarım litrelik bir viskimiz var. Güzel gibi duruyor şekli şemali. Çaçalar. Asıl olay burada. Çaça. 30 lira. Çaçanın şeyi var mı? Fiyatlara baktığımız zaman şarap reyonuna geldiğimizde de 10 liradan başlıyor şaraplar burada. 70 TL'den falan. Kindzmarauli var mı? Hasan abi. Kindzmarauli var mı?
Kindzmarauli ocak.
Abi İrakli abi bana şarap öneriyor kendi zevkinden.
Kindzmarauli.
Çeksene ya.
Çekelim tabii ya. Ne öneriyor?
Çok güzel görünüyor.
<laughs> İrakli.
Da burası 46 lira ama çok güzel. Da.
Mil Diani. Mildani. Bak şu
Mildiani
O kendi
70.
ama o
markası.
Mildani.
markası ama normal şey Saferavi oluyor.
Saperavi.
Kindzmarauli de aha işte senin Kindzmarauli diyorsun ya.
Bu mu?
Hı.
Gürcüce anlamadığımız için tabii.
Kindzmarauli orada. Aha aha gösteriyor.
Kindzmarauli. Ha tamam, yazıyor Kindzmarauli.
İzmarali.
26. Bunlar da çok güzel lezzetli oluyorlar diyorlar. Diyorlar, biz bilmiyoruz. Evet, filoya geldik. Bakalım buradaki filoda fiyatlar ne kadar?
Torex. Bizde de var Torex. 59 lira. 450 TL civarında bir şey oluyor herhalde. Fiyatlar. Mr. Irakli ileride. Yanına geçelim bakalım. Kinetics ayakkabı. 99. Lumberjack'ler 160 GL civarında. 199, 109. Fiyatlar değişiyor. Yine Kinetics 100 lira, 80 lira, 69 lira, 89 lira. Değişken fiyatlar. Pumalara geçtiğimiz zaman 260 lira civarında bir fiyat görüyoruz burada. 199 lira. Çok da 300 lira.
200.
Ne yapıyor?
Baya parayla.
Kim çok para yapıyor. Bayağı yapıyor değil mi?
Baya değil mi?
<laughs> Çok pahalı değil mi buranın Gürcistan fiyatlarına göre?
Öyle oluyor demek.
Yani birazcık pahalı demek ki Hasan abi.
Öyle.
Irakli. Mr. Irakli. Ben senin ismini Hasan olarak kafamda kodladığım için şey yapamıyorum yani. Hasan. Irakli. <laughs>
Ara sıra kampanya yapıyorlar, şey yapıyorlar, onu yapıyorlar, onları da yapıyorlar.
Yani bir vergi işin içine girince fiyat bayağı artıyor.
Tabii.
Yani sınırı, hatta geçenlerde ben yazın geldiğimde şey gördüm.
Evet.
Buradan teyzeler gidiyorlar Türkiye'ye. BİM'den şoktan alışveriş yapıyorlar.
Şimdi de aynı.
Alışveriş yapıp geliyorlar yani.
Bak bunu kampanya açmışlar. Şimdi
89. Bu ne? Corso Italia.
ha.
Bu marka bizde yok herhalde.
Ha?
Hiç Türkiye'de görmemiştim Corso İtalya'yı. Ya da dikkatimi çekmedi.
Bazen şeylerde kampanya yapıyorlar diyor.
New Balance'lar. Güzel ayakkabılar.
Ha?
New Balance'lar, Skechers'lar güzel.
Aynen.
Burada Vans ve Converse olsun bir sürü şeyler var. Farklı ayakkabılar. Bayağı ayakkabıcı var. Bak yine bir tane daha.
Ha?
Yine bir ayakkabıcı var diyorum. Farklı. Ha. Yine Türk baklavalara buraya baktığımız zaman 25 lira. Evet Emin Efendi. Bakabilirsin bize.
O zaman şeyi soralım. Şimdi ne tarafa gidiyorduk? İsmi neydi?
Sameba.
Same
Sameba.
Sameba.
Salibauri.
Salibauri. Ne demek, bir manası var mı?
Ya ne bileyim.
<laughs> Köyün ismi.
Sameba.
Burada <clears throat> de doğalgaz boruları yer üstünden şöyle geçiyor. Şunlar doğalgaz borusuydu değil mi? Su mu? Ha, su boruları.
Yukarıda akıyor şey.
Yukarıda doğalgaz boruları var. Su boruları dışarıdan geçiyor. Demek ki.
Ha? Bilmiyorum.
Hasan abi de
Yok bir şey yok. Sinek var.
Tiflis'ten gelen lokum varmış burada. Rus çikolatası. Yine bu ne Hasan abi?
Kek.
Tost, kek da.
Tost değil.
Kek, tost nedir?
<laughs> Kek. Ne keki? Yabancı. Gürcü mü yoksa Rus mu bu da?
Gurcu.
Gürcü keki. Bakalım tadına nasılmış.
Bu da ceviz gurcu.
Kekin tadına bakalım. Gürcü keki.
İçecek sor.
Çok yumuşak içi. Güzel bayağı. Bu da Rus çikolatası. Çikolata çok iyiymiş.
Evet. Bu da şey çikolata. Bu sulu herhalde değil mi? Tam bilmiyorum da.
Açsana şunu.
Evliya.
Neymiş?
Evliya.
Evliya mı? Türkiye'de yok böyle bir şey.
Bu bizim şölen gibi bir şey. Çok tutmadım. Şunu çok sevdim. Gürcü keki. Şu anda Rus cevizi yiyeceğiz. Değişik bir şey bak. Şöyle baktığınız zaman kıvrımları şeyleri farklı. Küçük küçük şey olmuşlar. En büyük parçası nasıl bir şey? Şöyle işte.
Neden parça parça olduğunu da söyle.
Parçalamışlar ama.
Kırılmıyormuş çünkü. Çok sert.
Çok aşırı sertmiş. Çekiçle kırıyorlarmış. Kırdıkları zaman da bir tane buldum.
Parçalanıyor.
Şöyle.
მათ მიგოზვე ჯობია განა.
Tam olarak Rus cevizi.
ეს ჩართულია რა.
Şimdi bir de Gürcü kahvemizi içiyoruz.
ოლე ოლე.
Maya bize yaptı. Teşekkür ediyoruz. Yolculuğumuz devam ediyor. YouTuber olacağız. Şeyimizi unutmuşuz, çikolatamızı almamışız. Emin, çikolatanı niye almıyorsun?
Sen aldın mı?
Ben almadım. Versene bir fişi versene. Evet, fişe baktığımız zaman Gürcüce rakamlar, Gürcüce alfabe diyelim biz buna. Fişe baktığımız zaman Gürcüce alfabesi. Arada Latin alfabesi de var tabi. İnsanlar anlasınlar diye. Çok da fazla algılayamıyoruz.